Size döneceğim. Sizin de biliyorum ben bir süredir bir mücadeleniz var. Bunu internet üzerinden de yapmaya <laughs> çalışıyorsunuz.
Evet.
Özellikle Metsamor'un kapatılması yönünde.
Evet. Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz efendim? Bir de tabii işin siyasi boyutu da var muhakkak ki.
Evet, mutlaka. Şimdi tabii Cemil Bey ve Tayyip'ten diğer arkadaşımız Uğur Bey bir nükleer santral ile bir kömür santralini, bir ne bileyim jet uçağının çıkardığı yakıtı karşılaştırdı.
Uğur Bey.
Ama burada bir ince nokta var. Bizim tartıştığımız konu bir nükleer, normal bir nükleer santral değil. Birisi iki ünite halinde çalışan, Türkiye'den sadece 16 kilometre uzaklıkta olan ve birinci dereceli deprem bölgesinde bulunan, teknik ömrünü tamamlamış, birisi 1973, diğeri de 1975 yılında yapılan bir santralden bahsediyoruz. Dolayısıyla da değerlendirmelerimizi yaparken bunları dikkate alarak değerlendirmemiz gerekiyor. Bu santraller teknik ömrünü tamamlamıştır ve santrallerin bir an önce kapatılması gerekiyor. Santraller sadece teknik ömrünü tamamlamış olmakla yetinmemiştir. Bir de 25 bin kişinin öldüğü 1988 depremini geçirmiştir. Evet. Ve santraller, siz daha iyi bilirsiniz, bir santral kapatıldığı zaman ve 5 sene civarında bir dönem geçirdikten sonra dünyada herhalde ikinci bir santral yoktur. Yanlış bilmiyorsam eğer yeniden açılan. Dolayısıyla da hem deprem bölgesindedir, hem son derece riskli bir teknolojiyle, eski bir teknolojiyle yapılmıştır, hem de ömrünü tamamlamıştır. Şimdi bunu sadece ben demiyorum, sadece ne bileyim Iğdır, Kars civarındaki insanlar demiyor. Bunu diyen uluslararası kuruluşlar ve insanlar var. Birkaç örnek size sayayım.
Lütfen.
Birincisi, Ermenistan 1999 yılında Brüksel'de Avrupa Birliği ile bu santralin 2004 yılında kapatılmasına yönelik bir anlaşma imzalamıştır. Yani bir yükümlülük altına girmiştir. Aynı şekilde 2001 yılında Avrupa Konseyi'ne üye olurken bu santralin 2004 senesinde kapatılmasına dair bir söz daha vermiştir. Ve santrali mutlaka kapatacağını söylemiştir. Bakınız santralle ilgili kim ne diyor? Avrupa Birliği'nde dönemin Avrupa Birliği'nin Ermenistan temsilcisi Alex Luber diyor ki bu santralin en geç 2006 yılına kadar kapatılması gerekmektedir. Azerbaycan bu santralin kapatılması için Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'na başvurmuştur. Avrupa Birliği'nin yine dönemin Ermenistan temsilcisi ve Erivan Büyükelçisi, İngiltere'nin Erivan Büyükelçisi Timothy Marshall Jones şöyle bir açıklama yapmıştır. Olası bir depremde Metsamor nükleer santrali paramparça olacak ve meydana gelecek nükleer kıyamette tüm canlılar yok olacaktır. İtalyan Büyükelçisi Ermenistan'daki olası bir depremde bölgede kimsenin kurtulamayacağını ifade ediyor. ABD'nin Erivan Büyükelçisi John Ordway benzer yönde açıklamalarda bulunuyor. Sadece bunlar değil, yani Ruslar da aynı şeyi söylüyor. Rusların da Ermenistan'daki santralle ilgili tehlikeli olduğuna, bir an önce kapatılması gerektiğine dönük açıklamaları var. Sadece Ruslar değil, hatta ve hatta Ermeniler de zaman zaman bu santralin Ermenistan halkı için ne kadar tehlikeli olduğunu, teknik ömrünü tamamladığını ifade ediyor. Şimdi durum ortadayken ne kadar siz ona iyileştirme çalışmaları, ne kadar teknik destek verirseniz verin, 1973 yılında yapılmış, teknik ömrünü çoktan tamamlamış ve bir deprem atlatmış bir santralin iyileştiremezsiniz. Türkiye hakikaten de çok ciddi bir tehlike karşısındadır ve siz bunu ilk defa kamuoyu gündemine getirdiniz. Tabii ki Atom Enerjisi Kurumumuz orada ölçümler yapacaktır. Bunu takip edecektir. Ancak orada ölçüm yapmak herhangi bir deprem anında, risk durumunda insanların hayatını kurtarmayacaktır. Bölgedeki insanlar hakikaten ciddi bir endişe içerisindedir. Bakınız, Karadeniz'in öte tarafında olan bir kazada zamanında Sanayi ve Ticaret Bakanımız herkesin hafızasındadır. Çıkıp ekranda herkesin önünde çayını keyifle yudumlamıştı. Ama şimdi bakıyoruz ki Karadeniz'de kanser vakalarında ciddi bir artış var. Biz aynı şeyin Doğu ve Güneydoğu Anadolu'muz için de olmasını istemiyoruz. Evet. Bölge halkı istemiyor ve bölge halkı çok ciddi bir tedirginlik içerisindedir. Ve bu santralin kapatılması için de bölge halkı ciddi bir çalışma içerisindedir. Biz bunun için bir sivil girişim kurduk ve bu sivil girişim vasıtasıyla Ermenistan'daki Ermeni halkı için de biz bunu istiyoruz. Belki de onlarla el ele kol kola vererek hakikaten de Avrupa Birliği'nin ve Avrupa Konseyi'nin de desteğini arkamıza alarak bu santralin kapatılması için elimizden geleni yapacağız. Elbette ki bunun kapatılmasına yönelik belki hukuki bir altyapı yoktur. Belki uluslararası bir baskı yoktur. Ancak geldiğimiz süreçte sivil toplum bütün uluslararası kurumların ve bütün uluslararası hukuk düzeninin üstünde bir güce sahiptir. Biz işte bu sivil toplumun gücünü kullanarak hem Türkiye hem Ermenistan için, hem Türk halkı hem Ermeni halkı için bu santralin bir an önce kapatılması gerektiğine inanıyoruz.
Aynı zamanda şöyle diyebiliriz değil mi? Yani bu tehlike sadece ben tehlike olarak düşünüyorum şu anda.
Elbette ki. Elbette ki.
Sadece doğuda değil, batıda da Bulgaristan'da olan santraller, onlar da tehlike arz edebilir.